Ve hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte SCP Containment Breach oynayacağız. Ses biraz fazla galiba. Sesim gelmeyebilir, o yüzden kıstım. İlk korku oyunumuz bugün. Çok önemli bir şey. Ve evde yalnızım. Bu biraz sorun olacak. Ve bugün ikinci önemli günüm ne biliyor musunuz? Bakın şimdi burayı boş boşuna yapmadım. Merhaba. Bu hemen şunu şuradan şöyle büyüteyim. Kameramı gösteriyorum. Bir şeye koyayım de ayarlanması çok zor. Şu küçük köşede görün kamerama, tamam mı? Evet. Küçük köşedeyim. Saçlarım güzel mi? Güzel. Evet, new game diyorum. Allah. Neden basmadıysam. Hop, ismimizi yazalım hemen. Buraya name game yazdık. Y6 S2G değil de konumu Cacık yapalım. Cacık. Abi bu ne? Şimdi diyor ki bize güvenli mi olsun? SCP hakkında bir şey duydum. Cater ne? Safe güvenli demek. Euclid ne? Bilmiyorum. Safe güvenli olsun. Ne olacak ya? Daha oyuna yeni başlıyoruz. Amacımız bu oyunu da bitirmek. Seri halinde bekleyin, ben şunu şöyle bir taşıyayım. SCP Containment Breach'e başladık. Abi evde tek yalnızım. Şimdi ne olacak? Arkadaşlar bu arada yorumlara şey yazmayı unutmayın. Ne yapalım? Ne yapalım? Yani ne gibi oyunlar oynayabiliriz? Bir de şey yazın. Bu SCP'de ne yaparsak şey olur. Bir yerdeyiz. Neresi burası? Hapishane gibi bir yerdeyiz. Aa, oyunda göz kırpma var lan. Hop, alalım bakalım, okuyalım. Nereden okunuyor? Şu ne? Heh, burada. Tamam. Diyor ki sen bir personelmişiz. Suç işlemişiz.
Request to open up cell 211.
O yüzden bizim üzerimizde deney yapacaklarmış.
Hey, I've got some work for you.
Biz D klasmışız.
Do me a favor and step out of your cell.
Class D'ymişiz. Evet, şunu bir bırakayım. Nasıl? Atma var mı oyunda? He, tamam. Attım mı yere? Evet.
What are you, stupid or something? I said step. Just follow me. Oh, and by the way, we're authorized to exterminate any disobedient test subjects, so I'd recommend not doing anything stupid.
Nereye? Bunlar ne? Galiba bunları takip edeceğiz. Arkadaşlar benim anlamadığım şey ne biliyor musunuz? Parmağım gözüküyor kameraya. Webcam.
Bunların hepsi mahkum mu? Mahkum. Mahkum mu? Ne deniyor?
Attention.
Mahkum.
Security.
Mahkum.
Chief Franklin.
Şuna koşuyoruz. Bu ne?
Please report to Containment Chamber 173 immediately.
Eğiliyoruz. Şarkı çalıyor.
You don't have a girlfriend, do you?
Is it that obvious?
Well, I'm definitely not a mind reader. Otherwise, I'd be locked up in this place, so yeah, I'd say it's pretty damn obvious.
Abi biraz daha hızlı yürüyemiyor muyuz? Koşalım.
Well, how am I supposed to get a girlfriend anyway when I have this job? I mean, I can't tell her about it.
Tell her you work at some coffee shop or something.
Well, what if I accidentally forgot to wash my hands here at work, and I came home and there was blood all over my hands?
Ne oldu? Eğiliyordu.
What would I say to her then?
Aa, koşma barımız var.
I don't know.
O gitti.
Just tell her it's ketchup.
Ben şimdi anladım.
Why would I have ketchup on my hands if I worked at a coffee shop?
Koşma barımız gitti.
Oh, just forget it.
Bu ne?
Well, we're here. I'm still disappointed I didn't get to punch you, but whatever.
SCP 173 Object Class Euclid. Euclid'miş. Hop, alalım bakalım şunu. Şu kayıt şeyini şuraya koysam. Şurası açıldı. Önden önce şunu bir okuyayım ya. Diyor ki SCP 173 ondan göz kontağını kaçırma diyor. Kapı açıldığında içeri gir diyor. Sakın gözünü kaçırma diyor. Gözünü kaçırırsak ne yapıyor ki? Hemen gözümü kırpacağım oraya gidince. Göz temas kur diyor yani. Ne yapacağız ki şimdi? Niye giriyoruz biz bunun içine? Bize demek deney yapmayacaklar mı? Ha, deney.
All Class D personnel, please enter the containment chamber.
Bu da kişi. Al gözüm kapalı duramıyorum abi.
Please approach SCP-173 for testing. There seems to be a problem with the door control system.
Hey, scaredy cat.
The door isn't responding to any of our attempts to close it, so please maintain direct eye contact with SCP-173 and...
You better get your ass back to the chamber now. I'm not gonna ask you again. Wait, what the fuck happening?
Abi ne oluyor? Kaç. Oo, oyun kastı. Ne yapacağız? Buraya mı gireceğiz? Nasıl giriliyor?
Attention. All personnel report to immediately.
Ne yapmamız?
Screen diye. Galiba şuradan çıkacağız ama nasıl? O zaman biz bir aşağı inelim arkadaşlar. Burada facecam'i açtık. Şurada ne var ki? Bu siyah sıvı ne? Ben geçemiyoruz. Aha. Abi bilgisayarı aç, polisi ara ama biz suçluyuz şimdi. Kır kır. Abi çok sıkıntı. Şu an bile içim ürperdi valla. Bu arada ben size şey söyleyeyim. Şey oluyor değil mi yani şimdi? Buradan kesinlikle kaçabiliyorduk değil mi? Yoksa öldük. Öldük mü? <gasps> Ne oldu? Ne oldu arkadaşlar? Diyor ki öldük öldük. Ay benim tuttu. Evet, biraz da şöyle geçelim. New game. Niye new game? Benim kaydım yok muydu? Çocuk tam isimsiz olduğum için önemli. Yıkıldı safe cater bakalım kaç? 8 dakika. 15 dakikada 16 dakikada bitiririm. Hiçbir şey anlamadım şu an. Ne oldu ki? Kellemiz mi gitti? Kırıldı mı? Çıtırt mı oldu? Diyor ki SCP-1499 SCP-1400 Activate bir abi hemen gidiyor ki takarsan başka bir dünyaya ışınlıyormuş da ne alakası var abi? Ben bu SCP olaylarını anlamıyorum. SCP şimdi bir vakıf mı? Artık kurgu diye biliyorum. Umarım kurgudur <laughs> yani. Hatta böyle bir canavar varsa niye öldürmüyorlar? Niye deney yapıyorlar? Çok saçma değil mi? Tamam, almayacağım. Arkadaşlar. Ne yapacağız? Hiçbir şey anlamadım.
Control, this is Agent Ulgrin. I need a request to open up cell 311.
Keşke oyunda göz kapatma süresi olmasa. Full şu SCP 1160 neydi?
Hey, just follow me. Oh, and by the way, we're authorized to kill any disobedient test subjects, so don't try anything stupid.
100 200 253 mü? 173. Evet, %73. Hadi.
Attention. Security. Chief Franklin. Please report to Containment Chamber 173 immediately.
Niye yürümüyorsunuz? Abi bir şey diyeyim. Hiçbir şey anlamadım SCP ile ilgili.
Man, I'm hungry. Hey, today's pizza day down at the cafeteria, right?
Arkadaşlar araştırma yaparım.
Actually, I think it's tuna casserole.
Oh, god damn it.
Kardeşim.
Well, my day's ruined. The only reason I still come here is for the pizza. I don't know what it is about that pizza, but it's delicious. Tuna casserole, on the other hand, is a disgusting abomination, and it should be locked up in here with the rest of these freaks.
Okay.
Bu butona niye basamazsın? Bastım. Ne oldu? Bastım. Bak basabiliyorum. Niye yaptınız o zaman bu butonları? Onu söyleyin. Tamam. Biz mi? Ben mi yanlış biliyorum yoksa biz şuradan mı indik aşağı az önce? Az önce ölmedik mi biz burada? Bir adam var. Ha, biz şuradan indik.
Well, we're here.
Hadi girelim.
I'm still disappointed I didn't get to punch you, but whatever.
Ne oldu? Aldım. Ha, alınca açılıyor. Bu arada ben bu kağıtları atıyorum. Önemli mi? Siz bana söylersiniz.
Attention all Class D personnel. Please enter the containment chamber.
Girdim.
Please approach SCP-173 for testing.
Ne yapacağız?
Hey, scaredy cat.
There seems to be a problem with the door control system.
You better get your ass back to the chamber
The door isn't
Göz
now.
responding to any of
I'm not gonna ask
kırpıyorum çünkü
our attempts to close it.
you again.
So please maintain direct eye contact with SCP-173.
o benim kafamı kırıyor galiba.
Did you really think you could just walk out of here without me noticing?
Tamam bak.
Get back to the chamber now.
Sakın gözünü kaçırma. Oğlum ne oldu, niye? Koş.
Burada galiba o yaratık var, değil mi? Basılmaz. Göz kırptık. Bastım.
Attention. All personnel report to immediately.
Abi kaç dakika? 13 dakika. Şuradan bir load game yaptık, değil mi? Load game ne? Save game. Tamam. Game saved dedi. Ayarlara baktım da bu arada ayarlarda başka neler var? Onları bir inceleyelim biz bir ya. Ben şöyle çekeyim. Arkadaşlar, kamera burada dursun, değil mi? Aynen, siz oraları görün. Şimdi akşamın şeyler, başarılar, ayarlar. Bu ne? Ha. Diyor ki screen is advanced. Menu style klasik diyor. Touch sensitivity biraz dönsün bakalım. Hoy, yapma yapma böyle. Çok açtık. Sensitivity çok açtık bu arada. Az dönüyor diye bayağı fazla açmış. Aynen, bak bu durum iyi. Açalım. Önüme inşallah şu 170 çıkmaz. Çıkmaz deme. Ne yapıyoruz? Kapat gözü. Burada. Hiçbir şey. Ne oldu? Ödüm.
Şu save game'e bir tıklayalım tekrar. Arkadaşlar, save game yaptık. Quit yaptık. Bakalım load game deyince evet çıkıyor. Arkadaşlar, videoya like atmayı, abone olmayı ve zilleri açmayı unutmuyorsunuz. Yorumları da atın. Zilleri açarsanız daha iyi olur ama dislike de atabilirsiniz. Benim hiç sorun yok. Ama beni mutlu edersiniz like atarsanız. Sizleri seviyorum. Klasik kapanış yapalım o zaman. Görüşürüz ve taktuk mukbajay.